Merhaba dostlar. Bu videomuzda rüyada şükretmek nasıl yorumlanır ondan bahsedeceğim size. Rüyada şükretmek üzüntü ve kederden kurtulmaya, güç sahibi olmaya, mal ve nimete erişmeye, bolluk ve sevince nail olmaya çağrışım yapar. Şükretmek sevap ve ecir kazanmak anlamına gelir. Rüyada Allahu Teala'ya şükrettiğini görmek günahkar bir kul için hatalardan, kusurlardan dönüp sıyrılıp tevbe etmeye çağrışım yapar. İnançsız bir insan için iman etmeye, münafık bir insan için ihlas ve samimiyete işaret eder. Şayet rüya sahibi Müslümansa şeref ve rütbeye işaret eder. Şöhretli bir kimseyle arkadaşlık etmeye delalet eder sevgili kardeşlerim. Derler ki rüyasında şükrettiğini gören kimsenin bütün dertleri sona erer biiznillahi teala. Rüyada Allah Celle Celaluhu'ya şükretmek, üzüntü ve kederden kurtulmak anlamına gelir. Bundan dolayı rüyada Allah'a şükrettiğini gören kimse, üzüntüden, kederden kurtulup kuvvet, mal, hayır, ucuzluk, bolluk ve sevaba nail olur. Eğer rüyayı gören kişi yönetici ise, bağlı, bahçeli bir şehre veya böyle güzel bir yere yönetici olur. Bir vali ise, bir yönetici ise, bir belediye başkanı ise mesela veya normal bir iş yerinin bir biriminin başındaysa, bir şey müdürüyse falan, iyi bir sektörde, iyi bir fabrikada, iyi bir firmada çalışır diye yorumlanır kardeşlerim. Rüyada Allah Celle Celaluhu'ya şükrettiğini gören kimsenin Allah'ı birlemiş olduğuna, yani Allahu Teala'nın varlığına, birliğine iman eden tevhid ehli, muvahhid deriz ona. Muvahhid ve muvahhide olduğuna bir çağrışım yapar bu rüya.
Bazı kaynaklar Allahu Teala'ya şükrettiğini gören kimse diyor, eğer münafıksa, ihlaslı, Müslümansa, şerefli, rütbeli, şöhretli bir zat ile arkadaşlık eder. Ne olur öyle bir insanla arkadaşlık edince de ona bakıp kendisine çeki düzen verir, hatalardan, kusurlardan şöyle bir yüz çevirir anlamında efendim bu rüya yorumlanmaktadır. Rüyada şükrettiğini görmek, üzüntüden, kederden, gamdan, kasavetten kurtulmak anlamına gelir. Mal ve mülk sahibi olmak anlamına gelir kardeşlerim. Eğer rüya sahibi günahlar işleyen birisi ise inşallah o tevbe eder. Allah-u Teala da onu affeder. Zaten Rabbimizin bu manada müjdesi var. Allah-u Teala tevbe edenleri çok sever. Ayetler var. Allah Teala tevbe etmemizi bekliyor. Çünkü innallaha yaghfiru zunube cemi'a ayeti var. Allah diyor günahın her türlüsünü affeder. Yeter ki kul ya Rabbi ben pişmanım desin. Ya Rabbi beni affet desin, değil mi? Rüyasında şükrettiğini gören kişinin biiznillahi teala bütün dertleri sona erer. Bütün sıkıntılardan kurtulur. Allah'ın izniyle inşallah. Rüyada şükretmek bir de kişinin içindeki o hani şey diyoruz, iç huzursuzluğu diyoruz ya. O iç huzursuzluğundan, ondan sonra sıkıntılardan, sorunlardan kurtulacağınız anlamına gelir. Allah'ın izniyle hastalık gibi durumlardan şikayetçi olmayacağınıza ve işlerinizde her daim bereket ve bolluk olacağına delalet eder. Yapılacak işlerden helal kazanç sağlamaya, her sıkıntısında yardıma koşacak birinin olacağına, zorda kaldığında sevdiklerinden yardım alacağına işarettir. Aynı zamanda şükreden kişinin durumuna göre isteklerinin kabul olacağına da yine tabir edilir. Rüyada hamd etmek hayırlara yorulur kardeşlerim. Rüya sahibinin işlerinde ve sosyal hayatında her zaman iyi ve hayırlı insanlarla karşılaşacağına, birçok sıkıntısının çözümünde bu insanların yardım edeceğine işaret eder.
Ayrıca aile hayatında yaşanacak güzel olaylara, sevinçli ve mutlu haberlere de yorumlanmaktadır değerli kardeşlerim. Rüyada dua etmek aile hayatında ve iş hayatında mutluluğun, başarının kapılarının sonuna kadar açıldığına ve bir ömür boyu mutluluk, sevinç, sağlık ve refahın rüya sahibi ve ailesinin hanesi üzerinde olacağına delalet eder. Aynı zamanda iş hayatından üst yöneticiler tarafından takdir ve tebrik edilmek manasına da gelmektedir. Değerli kardeşlerim, rüyada şükretmekle alakalı İmam-ı Nablusi üzüntüden, sıkıntıdan, dertten halas olmaktır der, kurtulmaktır der bu rüyayı. Yani rüyasında Allah Teala elini açıp dua ettiğini, hamdü senalar ettiğini, şükürler ettiğini gören kimse üzüntüden, kederden kurtulup kuvvet sahibi olur. Mal mülk sahibi olur. Ona hayırlar erişir. Ucuzluk, bolluk ve sevaba nail olur. Eğer rüyayı gören vali ise, yönetici ise bir yerde, müdür ise, amir ise böyle çok güzel şartlarda çalışır. Çok güzel yerlere yönetici olmayı Allah ona nasip eder. Yani Allah-u Teala ona güzel kapılar açar diye yorumluyor rüyanın tabirini. İmam Nablusi bu şekilde yorumluyor kardeşler. Yine rüyada mesela diyor ki dua etmek kişinin aile hayatında ve iş hayatında mutluluğun ve başarının kapılarının sonuna kadar açıldığına ve bir ömür boyu mutluluk, sevinç, sağlık ve refahın rüya sahibi ve ailesinin hanesi üzerinde olacağına delalet eder. Aynı zamanda iş hayatında üst yöneticiler tarafından takdir ve tebrik edilmeye ve ilerleyen dönemlerde terfi almaya bir çağrışım yapmaktadır diye efendim bu rüyayı tabir ediyor kaynaklar. Allah-u Teala Celle Celaluhu Celle Şanuhu hayırlara vesile eylesin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Rabbim sizlere hayırlar versin. Allah'a emanet olun. Can kardeşlerim.